Merhaba sevgili izleyiciler. Dünyanın en önemli festivallerinden biri olan Venedik Film Festivali'nde Büyük Eleştirmenler Ödülü alan Hayaletler ekibiyle birlikteyiz. Biz de Antalya Film Festivali'nde izleme olanağı yakaladık ve gerçekten hani güzel bir kadın hikayesi. Tabii bu güzellik kısmı filmin güzel olmasından. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi gerçekten o kadar güzel bir fotoğraf ki şu anda böyle bütün <laughs> kadınlar olarak hani sinemada hep eksikliğini hissederiz. Kadın hikayelerinin olmaması, kadın filmlerinin çok, kadın yönetmenlerin filmlerinin çok yer almaması. Ama biz bu sefer farklı bir filmle karşı karşıyayız. Çünkü burada sözü kadınlar söylüyorlar aslında. Öncelikle hemen sizinle başlayalım. Şimdi Hayaletler ve gerçekten yoksul bir mahalleye götürüyorsunuz bizi. O yoksul mahallede bize yaşananları anlatıyorsunuz. Öncelikle bu yoksul mahallede, yani bu hani orada bir zaman geçirdiniz mi? Yoksa bu tamamen işte bizim hepimizin tanık olduğu, hani okuyarak, izleyerek gördüğü bir şey mi? Nasıl kameranızı mahalleye soktunuz? Onunla bir başlayalım.
Mahalle ilk önce Sulukule'de olmamın nedeni zamanında yıkıldıktan sonra nelerin olduğunu öğrenmek istemem. Sulukule yıkılmasın diye benim ailem şehir plancısı, babam şehir plancısıydı ve tam 10 sene oldu kaybedeli ve zamanında Sulukule'yi kurtarmaya çalışan ekiptendi.
Hı hı.
Daha önce de korumaya alınan Mardin, Safranbolu gibi yerleri ben çocukken yaşayabildim ve bir yer korunursa insanı da koruyabildiğinizi anladım bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Ve Sulukule yıkıldıktan sonra bu insanlar ne yapıyor diye kendimden gittim ve küçük bir atölye gibi bir şey kurdum. Orada çocuklara video gösterdim, film gösterdim.
Hı hı.
Hayatlarına kadar o an abla kadar yoktur galiba diye böyle çıkan hani çocukları gördüm. Hani benim için çok değerli bir ana tanıklık ettiğimi daha da fark ettim.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, Sulukule'de bu çocuklarla çalıştım ve oradaki hikayeleri dinledim.
Hı hı.
Mesela iki tane uyuşturucu satıcısının bir gün önce dondurma yiyerek ama işte üç tarafından öldürüldüğünü çocuk gülerek anlatıyor. Çünkü bunu sürekli yaşadığı için yani bunun normalize olma hali, hani bir kadının hakikaten Boncuk teyzeyi götürdüler denmesi, kim olduğunu bilmiyorum ama anlıyorsunuz ki oğlunun yaptığı bir işi bir anda almak zorunda kalmış üstüne paraya ihtiyacı olduğu için.
Yaşıyor. Hı hı.
Ya böyle garip garip şeylere tanıklık ediyorsunuz ve bunları yani Böyle yitip gidip bitmesini istemiyorum. Özellikle kadınların çok ilginç olduğu bir form. Hakikaten farklı formdalar. Çok korkunç bir iş yapıyorlar mesela. Bunları betimlemek istedim, evet.
Hı hı. Şimdi ben size sormak istiyorum. Aslında filmde belki de benim tanık olduğum bir şey bu. Biz çok fazla da aslında hani bir son dönemlerde Z kuşağından bahsediliyor. Hani onlar çok fazla eyvallahları yok yani hani şeye, sisteme karşı. Hani belki bir politik duruş sergilemiyorlar ama sisteme karşı hani istemiyorsa, paraya çok ihtiyacı olsa da eğer iş hoşuna gitmiyorsa onu bırakıp gidebiliyor. Sizin karakterinizde de biraz öyle. Şimdi yönetmen geldi, sizinle konuştu. Sizin deneyiminiz nedir? Hani siz basın toplantısında da öğrendik. Gerçekten hani dansçıymışsınız da. Biraz bize anlatır mısınız o deneyiminizde? Aynı yaş aralığında mısınız yoksa biz orada hani böyle 2000'ler doğumlu bir karakteri mi görüyoruz?
Yani aslında şöyle, bizim zaten ilk başta provalar başladıktan sonra hazırlık sürecine girdiğimizde önemli bir şarkımız var zaten. Ve o şarkıyı aslında sürekli dinleyerek hazırlandım.
Hı hı.
Senaryo çalışırken bile fonda o şarkı çalıyordu aslında. Koreografileri çıkartırken aynı zamanda yani aslında şarkı, çıkardığım koreografi, oradaki filmdeki dansçı arkadaşlarımla da birlikte ve senaryoyu kompakt bir şekilde çalıştık aslında.
Hı hı.
Evet.
Peki karakteriniz örneğin hani aslında hem cesur, biraz baş kaldırıyor yani her şeye baş kaldırıyor. Nasıl bir kız?
Didem aslında bir yerlere gelmek istiyor ve sürekli bunu dile getiriyor.
Hı hı.
Bir battle var sonuçta. Ünlü olmak istiyorum, kendimi gösterebiliyor olmak istiyorum diyor. İçinde sürekli bu hırsla gezdiği için bazen böyle çok saldırgan oluyor. Çünkü o hırs var ve bir yere gelecek o kız yani. Nasıl bir koşulda olsa da, nasıl bir mahallede yaşıyor olsa da dişli bir kız yani.
Hı hı.
Evet.
Nalan Hanım, size gelelim. Tabii biz sizi çok iyi tanıyoruz yani. Hani, gerçekten o kadar güzel filmlerde izledik ki sizin filme dair görüşlerinizi çok merak ediyorum. Hani İffet karakterinden de bahsedeceğiz ama Azra Hanım size geldiğinde böyle böyle bir senaryo var ve rolü size teslim ettiğimde ne düşündünüz?
Azra bana ilk defa, çünkü oyuncular rollerini bekliyorlar. Bizim hayatımız beklemekle geçiyor aslında, bir rolle buluşmak. Çünkü rolü teslim almak da çok zor. Gerçekten bir şeyin temsili, bir karakteri oynamaya çalışmak çok büyük bir sorumluluk. Yönetmen bunun için çok uzun çalışıyor. O çok gerçekten oyunculuk, ben yönetmenin dünyasını anlamak için aslında filmlerin içinde olmayı çok seviyorum. Her yönetmen gerçekten bir dünya. Azra benden çok genç Ama ben Azra'yla hiç yaşı hissetmedim. Biz aynı zamanda 5-6 yıldır arkadaşız onunla.
Hı hı.
Onun film yapma sürecindeki o gücü ve enerjisi, çünkü gerçekten duvarla çok karşılaştı Azra. Ben de biraz öyle biraz sistem dışı bir tarafım var. Bu böyle olsun <laughs> istemedim ama böyleyim. Hani bağımsızlık o, hani işte bağımsız ama böyle gelişti durumlar.
Hı hı.
Azra ile biz Berlin Film Festivali'nde tanıştık. Ve sonra İstanbul'a geldiğimizde dedi ki bir rol var, onu senin için yazıyorum. Ama tabii çok uzun bir süreçti. Azra'ya dedim ki hani belki karşına başka biri çıkacak. Hani sen de kendini bu kadar kısıtlama. Tabii ki ben çok ama yıllar yıllar evet çok uzun sürdü ama biz birbirimize verdiğimiz sözden vazgeçmedik. Bu benim için çok kıymetli çünkü çok değişken oluyor. Herkesin kriteri, durumu. Bu tamamen bir şans meselesi rastlaşmamız.
Hı hı.
Ben de mesela Suluk Kule'nin son yıkımının 3 gününde bir rol oynayacaktım. Ve öyle gerçekten Hacer'in burada adını anmak istiyorum. O da Suluk Kule için çok uğraşıyor. 3 gün onların peşine takıldım. Evden eve dolaştım. Gerçekten onların ses kayıtları var şu an.
Hı hı.
Hepsi de kulağımda. Müthiş neşeleri olan, yani o çözümsüzlüğünün içinde o kadar güçlüler ki biz bunu yani iç içe yaşıyoruz. Ben şu an bir mahallede yaşıyorum, Balat'ta yaşıyorum. Çok mutluyum. Onun için bu insanlarla birlikte yaşıyorum zaten.
Hı hı.
Ben de hani İffet'e çok uzak değilim ama oyunculuk yapan.
Ülkenin dertlerine de çok uzak değilsiniz tabii.
<laughs> Evet, uzak değilim.
Hı hı, evet.
Böyle.
Hemen size gelelim. Siz de aslında belki de hani mahallede dışarıdan gelen, mahalleyi gözlemleyen ama aynı zamanda kendi içinde de çıkmazlar yaşayan bir karakteri canlandırıyorsunuz. Sizin deneyimlerinizi biraz alalım.
Evet, Ela karakteri aslında daha iyi koşullarda bir hayatı olduğuna şahit olduğumuz bir kadın gibiyken kendini riske atmaktan, farklı hayatlara dokunmaktan, yani konfor alanından çıkan bir karakter. O beni çok etkiliyor. Dertleri olan bir karakter. Çok etkiliyor beni yine. Ve Azra'nın aslında ben ilk kısa filmlerinden beri yani radarımda olan bir yönetmendi. Takip ettiğim bir yönetmendi. Biliyordum böyle güçlü, etken kadınların olduğu bir senaryosu olacağını yani tahmin ediyordum uzun metrajında. O yüzden de çok mutlu oldum yani beni buna dahil ettiği için.
Öyle.
Mesela filmin çekimleri yapılırken ne kadar hani farkındaydınız filmin ya da hani böyle izledikten sonra neler fark ettiniz? Hani bayağı bir sert bir şeyin içerisinde miyiz dediniz mi? O soruyu sordunuz mu?
Bayağı sertti aslında koşullar. Yani mücadele vere vere çok mücadele edilen bir çekim süreci oldu.
Evet, bayağı zor şartlarda çalıştık. Umarım çok hırpalamamışımdır sizi.
Aa, hayır.
<laughs>
Şimdi filmin içerisinde kadın sorunu, kentsel dönüşüm, işte hani bir gençin ya da gençlerin kendini bulma hikayeleri. Aslında baktığımızda işte belki de şu anda bütün sorunlarımızı oluşturan hani bu faktörler, bu sorunları yaşıyoruz. Siz hani bunu değinirken mesela içeride basın toplantısında yine buna yönelik de hani bu kadar fazla hikayeyi bir filmin içerisinde anlatmak hani sizi yordu mu diye bir soru geldi size. Ben şöyle sorayım. Bunu acaba bunların anlatılmadığını düşünerek mi bu kadar hepsini filme yerleştirmek istediniz?
Birçok konunun birbirine bağlı olduğunu düşünüyorum. Onu anlatış şeklinize bağlı. Sinema detaylardan oluşuyor. Yani çok az detaylı, daha yavaş veya bir diyaloğun olduğu film bir yere kadar bir şey anlatabilir. Onun doğru olduğunu çok, yalnızca bunun doğru olduğunun algısında değilim ben yeni jenerasyon olarak. Dolayısıyla bu konuları seçmemin nedeni diye bir şey yok. Benim için böyle iplik söküğü gibi arka arkaya gelen bir şeydi. Dolayısıyla tekniği de ona göre geliştirdim. Hiçbir teknik, hani yazım tekniği bana öğretilmedi daha önce bunu yazabilmem için. Yani bir hikaye girdikçe öbürü kendini çıkartıyordu. Yani Nezihe Meriç der, kalemin ucuna kelime düşer der. Hakikaten öyleydi. Yani yazdıkça hani harmanlanmaya başladı kendi film. Halı dokunması diyorum zaten buna. Bence belki de farklı olmamızın nedeni de bu. Eleştirmenler haftasına alınmamızın nedeni de bu. Farklı bir dil ortaya koyuyoruz ve buna galiba ihtiyaç da varmış.
Hı hı. Aslında biraz hani yeni Türkiye'nin etkileri ya da insan üzerinde ne tür olumsuzlukları var. Biraz da belki de hani bizler için belki o mahallede, o mahallenin yaşadıklarıyla birlikte bizim yaşadıklarımız hepsi aslında bir ağıt gibi de biraz.
A gibi tabii, çünkü yani bugün, dünden evvelsi günü buradan uçakta aşağı inerken uçakta bakarken seralar var ve küçük evcikler var ve ileride TOKİ'ler var. Diyarbakır'da da aynı şekilde TOKİ'ler var. Yani her yer birbirine benziyor Türkiye'de. Ben bunun eleştirisini çok net söyleyebilirim. Ve bu çok ağır bir şey. Çünkü bu yok edilen bir kültürden bahsediyoruz. Her şeyin birmiş gibi yapılmaya çalışan bir durumu var ve ben bununla mücadele yalnızca bu filmi yaparak bulabildim.
Peki kadınlarla ilgili bir bölüm var. İşte orada kadınların özgürleşmesiyle ilgili bir eylem yapıyorlar.
Hı hı.
Ve sizin oynadığınız karakterde de burada da aslında hani onun için işte o kadın eylemine katılan, şey yapan ama bir taraftan da arkadaşı, hani yakın arkadaşı olarak hani bir çıkmazın içinde ama ondan da çok haberdar değil. Burada bir eleştiri de mi var aslında? Hani çok kadınların birbirlerinin dertlerinden haberleri yok gibi ya da hepsine dokunmuyor gibi bir eleştiri de mi var?
Yani Beril, Ela karakteri yok hayır, kendi elinden geldiği kadar ilerleyen konusunda arkadaşları çalışan bir şey. Kadınların kendi aralarındaki, tabii ki de kadınlar kendi aralarında çok sertler çünkü çok maskülen, dominant bir sistemde yaşadığımızda kendi aralarında da çok sert davranıyorlar. Ve hani ona bir eleştirim yok. Yani onun ucundan göstermek istiyorum. Küçük kızı o da azarlıyor, o ona laf atıyor falan. Hani herkes mücadele ederken tabii kızışması normal durumların.
Hı hı.
Yani hareketli ve kadınlar sonuçta laf geçiriyorlar birbirlerine ama bu genel ortamda bizim böyle böyle cici cici çiçek gibi duran kadınlar değiliz aslında. Hiçbirimizin biliyoruz hepimiz de bunu.
Evet. <chuckles> Peki ben yine İffet karakterine gelmek istiyorum. Aslında çok güçlü bir kadın. Yani hani o kadar şey maddi sıkıntı yaşamasına rağmen bir erkek tarafından destek teklif ediliyor ama bunu kabul etmiyor. Ama bir yandan da hani gerçi anlatmayacağım, filmi izlesinler insanlar. Farklı bir sürprizle de karşılaşıyoruz. Hani ona bir ceza yöntemi de uyguluyor aslında.
Hı.
<laughs> Biraz bahseder misiniz İffet karakterinden?
Ya ben o tek başınalığını, yani bir evladı var ve içeride çok da ben de hani rolü anlatmak istemiyorum aslında. Hani çok da hikayesi yok aslında İffet'in.
Hı hı.
Hani bir mahallede yaşamaya çalışan, mahallede biraz daha tedirgin, iş ortamında biraz daha kendini bırakabildiği ama baskı ve yani ciddi bir baskı var üstünde. Zaten kadının anne olma hali de büyük bir baskı.
Hı hı.
İçgüdüsel, hani anne olmayan kadınlar eksik gibi bulunan, yani bu sadece Türkiye'de değil, yani kadının yaratıcılığı anne olmakla, yani anne olmamışsan eksiksin, yoksunsun.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ben onun için bu filmde bunu da, yani bazen o kimlik de çok her zaman kutsal bir görev değildir.
Hı hı.
Yani İffet bu yükün altında gerçekten eziliyor. Tek başına, hani sormuyoruz da bir işte kocası var mıydı, yok muydu? Çok bu soruların önemi de yok. Bir, aslında çalışıyor ama yetmiyor, çok yoksul. Ve kendi çözümünü de yaratıyor. O anlamda bu gücünü seviyorum ama çok öfkeli. Biraz daha perdede yüzümüzün gülmesini, gerçekten çok karanlıktayız ama karanlıkla, kendi karanlığınla yüzleşmezsen başka karanlıkları da anlayabilmen imkansız hale geliyor. Onun için biraz daha insan, yani bizim kendimizle uğraşmamız gerekiyor. Hep sorunu bazen dışarıda arıyoruz. Bazen kendi iç karmaşamız, yani bu kadar karanlık var. Herkes iyi. O zaman kim kötü?
Kim kötü? <laughs> Evet, kim kötü o zaman? Peki o zaman hemen yönetmene soralım bu soruyu aslında. Kim kötü? Ve gerçekten hayaletleri de biraz anlatın. Neden filmin adı Hayaletler?
Filmde bence her karakter hem iyi hem kötü. Benim için bu denge önemli açıkçası. Çünkü yani empati kurup seyircinin aynı zamanda nerede hayatta kendinde hata yapabileceğini de görmesi önemli bence. Hayaletlerde yani evet, bir çekim sırasında da mesela bazı sahnelerde o karakteri göstermiyorum konuşurken. Ya bu form olarak ilgimi çekti. Hani nerede ne kadar durabilir bir karakter öbürünün hikayesinde, ne kadar oranlı durursa öbürünü etkiler. Hayalet kelimesi komiğime gidiyor. Ben korku filmi falan izleyemeyen bir insanım. Çok korkuyorum çünkü. Çok şeyim,
Ben de korkamıyorum. <laughs>
<laughs> çok sensible'ım. Veya çocukken babam Alien'ı ancak böyle izleyebilirsin deyip sesi kapattı, belki o yüzden hala şeyim ama hayaletler kelimesi benim için biraz evet, bununla da dalga geçmemizi, hani kendi kafamda bir dakika dalga geçiyorum ama aslında gerçekten bir eyleme geçerken yani camdan geçerek eylemi yapmayı aslında vurgulamaya çalışıyorum hayaletler kelimesinde. Yani Didem karakteri işte dans edebilmek için bilmem ne yapıyor. O işte para kazanabilmek için alakasız bir şey yapması gerekiyor. Hani formunu değiştiriyor. Karanlığa gömülen, 24 saatte karanlığa gömülen bir şehir var. Beril arkadaşlarıyla karanlıkta parti yapıyor. Yani aslında karanlıkta geçiyor ve o insanları göremiyorsunuz siz aslında bir yerden sonra da. Bununla da biraz oynamak istedim. Dolayısıyla hayaletler oldu. Evet.
Peki, buyurun.
Ben de bu hayalet, gerçekten o sızma ve bu sıradan aslında hikayeleri, bu karanlıkta o, yani bazen birbirimizi görmüyoruz ve bakmıyoruz. Yani hayalet, yani hayaletler vardır. <laughs>
<laughs> Evet, çok fazla farkımıza varmıyoruz aslında.
Evet.
Ama hani peki biraz sizleri de dinleyelim. Hani filmi gördüğünüzde, deneyimlediğinizde, yani işte oradaki karakterle kendinizi özdeşleştirdiğiniz, yani dans etmek dışında var mıydı benzettiğiniz kendinize?
Tabii ki var aslında benzettiğim noktalar. Yani Didem'in süreci tabii ki de ben o kadar öyle bir yerde yetişmediğim için, çevremde öyle tepkiler çok fazla almadığım için o kadar zorluk içinde değildim belki de. Ama süreç, onun yaşadığı süreç, benim yaşadığım süreç bu besledi aslında, hizmet etti Didem'in şu finaldeki gördüğümüz Didem için yani konuşuyorum.
Hı hı.
Evet.
Bu bilinçli bir tercih miydi? Hemen yine yönetmenimize soralım. Yani belki de hani hiç oraya, o dünyaya ait değilim. Belki de hani o dünyadan bir oyuncuyla çalışmak, öyle bir tercihiniz olur muydu?
Hı hı.
Yoksa hani o aykırılığı vermek için mi?
Sulu Kuru Mumur diye bir küçük bir belgeselim var. Orada Dina ve Gizem diye iki genç kızı çekmiştim. Onlar oralıydı ve onların getirdiği çok büyük bir enerji vardı. O enerji bana ilham oldu. Her zaman çok çok tatlı ve iyi konuşan, kendine emin kızlardı. Ben Didem karakterini açıkçası daha disiplinli ve farklı bir şekilde çalışabileceğim bir hamur bulduğum için Dilayda'yı seçtim. Oradan gelecek olan birisi de yetenekli olabilirdi ama bulamadım.
Hı
Ama Dilayda benim için zaten bir şey taşı gibiydi. Yani odaya girdiği anda hareketlerinden sahneyi direkt kendince çevirebildi. Çok doğal, kolay değil bir kadının, oyuncunun, kadın oyuncunun bedenini rahat kullanabilmesi hiç kolay değil ve hani dans etmiyor gibi davranması çok önemli benim için. Yani bu çünkü erotize de olabilir, bir nesneye dönüşebilirsiniz. Ben bunu vurgulamak istemiyorum filmde.
hı.
Dolayısıyla o şeyi çok iyi tutturdu Dilayda oranı.
Peki o zaman son olarak çekimlerini yaptığınız mahalleyle ilişkileriniz nasıl? Onlar mesela filmi görebilecekler mi?
Tabii. Biz Türkiye premierini işte dün yapabildik akşam. Daha ekibimize gösteremedik. Biraz harala hürele bitirdik filmi. Pat işte Venedik'e gittik falan bir şeyler. Yeni geldik. Buradayız. Ekibe göstermek istiyoruz. Mahalle ekibi, mahalle bizi çok seviyor. Biz ilk önce onları çok sevdik. Onlar sonra bizi sevdiler. İki ayrı mahallede çekim yaptım ben bu arada. Fikirtepe ve Gülensu'da. Ve iki tarafta yani hakikaten çok değerli insanlarla tanıştık. Filmde Dilek Aydın da vurguladı. Yani hakikaten biz onlarla hala iletişimde olacağız. Orada yine çocuklarla veya video atölyeleri falan yapmayı düşünüyoruz. Çünkü yani bu hakikaten girip sonra çıkıp olabilecek bir durum değil. Yani bu kadar zor bir film çektik. Onlar bize çok destek oldu. Onlar olmasaydı kesinlikle oralarda çekim yapamazdık yani.
Evet. Şimdi Dilek Hanım'dan bahsetmişken onu da vurgulayalım. Aslında gerçekten başında söyledik kadınların hani her şeyle başrollerde olduğu bir film Hayaletler. Çünkü yapımcınız da kadın ve gerçekten kadınlar aslında memleketin dertlerini çok iyi bilip ve bunları cesurca bir sinema perdesine taşıyor.
Evet. Dilek Aydın.
Aslında şimdiki sokağa baktığımızda da yine gerçekten hani bu kadar kadın cinayetleri işlenirken, kadına yönelik şiddet işlenirken yine tek ses çıkaran, sokaklarda olan yine de kadınlar. Böyle de bir şey söylemek istedim filmden ilham alarak.
Tabii. Yok tabii yani biz bir yere gitmiyoruz.
<laughs>
Biz buradayız yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Yani evet.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, festivaldeki yayınlarımıza devam ediyoruz. Hayaletler filminin ekibiyle birlikteydik. Güzel bir kadın ve kadınların kurduğu dünyadan Türkiye hikayesi sizlerle olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.